Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bugün günlerden cumartesi. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Çocukları bir parka götüreyim diyorum. Daha önce Tanay'a bir çanta almak için, sırt çantası okul için e, alışveriş merkezine gideriz diye düşünüyordum. İstemeye istemeye işte Tanay'ın, Tanay'a çanta alacağız bahanesiyle. Ondan sonra ondan kurtuldum. Çünkü Tanay'ın e, çanta işini hallettik. Şu eski çanta dedim olur Tanay sana yani niye çanta alıyoruz? Kenarında suluğunu koyma yeri de var. Sırt çantası daha rahat olur diye düşünüyorum. Şu okul çantasından daha rahat olur diye düşünüyorum sırt çantası. Okul çantası aldım. Yani okulun kurallarına uyan bir insan olduğum için ama görüyorum çocuklar sırt çantası kullanıyorlar ve daha rahat bence. Daha rahat ediyorlardır. E, oluyordur. Ben de Tanay'a okul çantası olsun diye düşünüyordum ama şimdi sırt çantası kullanabilirim. Zaten Tanay da istiyor, kendisi de istiyor sırt çantası. Suluğunu da içine koyma, koyarız. Çünkü bu olunca hem bunu elinde taşıyor, hem beslenme çantasını hem de suluğunu elinde taşıyor. Bazen kazağını falan giymiyor. Öğleden sonra hava sıcak oluyor mesela onu alma saatimde. Kazağını, ceketini, sabah ceket giydirmiş oluyorum çünkü serin oluyor. Ee, ince ceketlerden yağmurluk gibi bir şey. Onu bunun içine koyuyorlar. Sonra bunun ağzı kapanmıyor. Bayağı dolmuş oluyor. Sırt çantası hem o açıdan da uygun olur diye düşünüyorum. Normalde çocuklara yedek elbise e, koyuyorlardır herhalde anneler ama ben görmedim hiçbir e, okulun gönderdiği e-mailde, açıklamalarda öyle bir şey görmedim çocuğa yedek elbise de getirin diye. E, yedek elbise koyarım diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Çok da yük etmek istemiyorum çocuğa. Normalde okulda yedek bir şeyler oluyor, giydiriyorlar. Bir kere başımıza öyle bir şey gelmişti birinci sınıftayken Tanay. Ben şimdi mutfak o kadar içime sindi ki size onu göstermek istiyorum. Mutfağı düzenledim, toparladım. Mutfak çok içime sindi şu anda. beş yıldır oturuyoruz biz bu evde. Neden beş yıldır böyle düşünmemişim? Aklımda kuruyordum nasıl yapsam, nasıl yapsam, bu mutfağı nasıl düzenlesem. Yıkanmış bulaşıkları bile kaldırasım gelmiyordu yani o derece. Çünkü orası onun yeri, mesela tencerenin yeri orası değilmiş gibi. Ona ait bir yerde zaten değilmiş gibi, orada da dursa olurmuş gibime geliyordu. Hiç içime sinmemişti. Mutfağı göstereyim size. Belki e, bana fikir de verebilirsiniz. Değişik fikirler. Bir de zaten e, mutfak tam düzenli olunca mutfak genişledi gözüme. Şuradaki meyveliği oraya kaldırdım. E, öne çektim. Zaten arkada çok benim için zor oluyordu şey. Kahve makinesi zor oluyordu. Su doldurduğum zaman yerle, yere dökülüyordu bazen. Biraz da üşengeç olduğum için. Böyle iyi oldu yani. Çok kolay oldu benim için. Meyveyi oraya aldım. Şimdilik öyle e, içimden geldi. Öyle yaptım. Normalde meyvelik buradaydı. Çaydanlığı bu tarafa aldım. Airfryer'ı şuraya kaldırdım. Mesela dün indirdim. Somon balığı pişirdim. Geri kaldırdım. Yerine koydum onu. Biraz arkaya iteklememde sorun olmuyor. Şöyle.
Bu dolap zaten öylesine yapılmış bir dolap gibime geldi. Çünkü şurada borular var ya. Ee, ilk geldiğimde şurada sadece bir tane raf vardı. O rafı ben çıkardım. Buraya böyle daha çok katlı raf almıştım zaten, şu plastik rafı. Kapakları buraya koydum. Burada gene e, fırın kağıtları, poşetlerimiz falan var. O şekilde domatesim, soğanımı oraya koyuyorum. Bu arada çaktırmadan şey oluyor, bu mutfak turu gibi bir şey oluyor. Şu alttaki tahta sürekli düşüp duruyor, bilmiyorum. Altta gene poşetler var. Şu Temu'dan da gene şu poşetliklerden almıştım. Onlar da işe yaradı. Buradan bir sürü poşet taşıp dökülmüyor yere. O şekilde şimdi şu dolap mesela böyle minikilerdi zaten, hala öyle ama bu altta e, ıvır zıvırlar vardı gene, ufak tefek bal falan gibi şeyler vardı. E, kabartma tozu, vanilyam hepsi buradaydı. Burayı sadece şu anda böyle. Bunlar mesela poşetlerin içindeydi. Bunlardan birkaç tane daha almıştım. Ben gene indirimde girmiştim şunlar Tesco'dan. Gene birkaç tane daha aldım. Yine almam lazım şu küçüklerden özellikle. Burası bu şekilde oldu. Şu en üstte de mesela buraya fasulye dolduruyorum. Nohut falan dolduruyorum. Mercimek dolduruyorum. Oradan arta kalan mesela tam hepsi bütün poşettekileri almazsa arta kalanı şu üste koyarım diye düşünüyorum. Şimdilik boş orası. Hepsi sığdı çünkü. İşte makarnalar var fazladan almıştım. İndirime girmişti Tesco'dan onlar. Ondan sonra şuraya, burada tabaklarım vardı. Buradan tabakları çıkardım. Şuradaki ıvır zıvırları, şu küçük dolaplardaki ıvır zıvırları hepsini buraya koydum. Bunlar böyle, bu dolaplar ufak olduğu için birkaç tanesi sığıyor. Birkaç tanesini diğer tarafa koyuyorum. Ondan sonra sığmayanlar gene yani çabuk doluyor çünkü küçük olduğu için. Şimdi açıp göstereceğim. Ondan sonra sığmayanları gene öbür tarafa koyuyorum. Sonra karman çorman oluyor. Bunlar birbirine karışıyor gidiyor. Düzenli durmuyor. Bu şekilde daha düzenli. Burada işte şuradaki, şurada da vardı ıvır zıvır gene küçük böyle bal mal ufak tefek şeyleri gene şu alta koyuyordum. Onların hepsi şimdi şu üç dört dolaptaki dağıttığım şeylerin hepsini bir yerde burada toplamış oldum. Burada tabaklarımız vardı. Bir de şu şuradaydı. İçine kahve fincanlarımız vardı. Türk kahvesi fincanlarımız, çay bardağı altlarımız bunun içindeydi. Şimdi ben burayı böyle yapınca bu boşta kaldı. Bunu da bu şekilde değerlendirdim. Bu şekilde kullanıyorum şimdilik böyle. Şurada tabakları buraya aldım. Şu orta dolaptaydı tabaklarım. Şöyle tabaklarımız burada. Bu küçük dolap olduğu için bakın bunlar çok ufak. Şu şuradaki dolaplar çok ufak. Bir de bu, ha, bu arkaya açılıyor mesela. Bu açıdan çok rahat. Buraya fazla baharatlıkları, şuradaki duranları falan koyuyordum işte. Burası aşırı böyle açtığımda aşırı dağınık gözüküyordu.
Diğer tabakları da şu kahvaltılık tabakları var. Ee, çok kullanmadığım şöyle üste koydum. Şöyle fırın tabağı var. Böyle porsiyonluk lazanya falan yapıyorum bazen. Ama bayağıdır da yapmıyorum gerçi. Ee, porsiyonluk yemek yapma açısından fırın tabakları mı deniyor? Öyle işte. Normalde bu tabakların hepsi o orta dolaptaydı. Kaselerimiz de bu şekilde sığdı buraya. Yani yerleştirirken Allah'ım sığsın diye böyle dualar ede ede yapıyordum gerçekten. Şöyle saklama kapları da bu şekilde burada. Ay Cengiz oraya çikolata saklamış. Türk fincan kahvemizi en yukarı koydum. Biraz zor olacak benim için ama en yukarı koydum. Bir de bu orta dolabın kapağı bu şekilde kalıyor maalesef. Tam arkaya açılmıyor. Mesela şu açılıyor ya şöyle. Bunu biz kendimiz ayarlayabilir miyiz acaba? Bir bakacağım daha sonra. Bu açılsa çok rahat olacak. Bu açılmıyor maalesef. O yüzden zor oluyor. Bir de ters tarafta. Burada e, vitamin ilaçlarımız, ağrı kesiciler ilaçlarımız. Yukarıda da çocukların boyaları falan vardı. Orayı pek ellemedim. Orayı öyle bıraktım. Boyaları falan vardı. Çocukların masaları falan e, halledersem belki onlara yer çıkar diye. O şekilde. Şimdi alt dolapları da şurada böyle ufak buraya sığabilecek malzemeleri koydum. Şu küçük tefal tencerelerini koydum. Türkiye'den getirdiğim tavalar buraya sığdı mesela. Şu cam kaplarım oraya sığdı mesela. Burada normalde şey vardı, şeker, un falan buradaydı. Onları çıkardım. Bunları buraya koydum. Burada gene tencerelerim var. Gene yer açılmış oldu bur- burada bunlar için. Şu tencerelerden ısmarladım alkapı nokta com'dan. Salı günü gelecek gözüküyor. Bakalım salı günü bir aksilik olmazsa onlar gelecek. Normalde içime sinmemişti. Bunu almışım. Bu karnıyarık tepsisi <laughs> çıktığı için yani pilav tenceresi diye aldım ama çok büyük. O yüzden yani işimi görür tabii, gene işimize yarar ama o yüzden onların küçüklerini de ısmarladım. Tefal kapakları buraya koydum. Normalde kapaklar şurada ya ama tefal kapaklar çok yer kaplamıyor. Oraya koydum. Orası da fazla kalabalık olmasın diye. Şu arkada karıştırma kaplarımız falan var. Bu şekilde böyle yer açıldı. Ferah ferah. Böyle tıkış tıkış değil en azından. Burada her şey aynı zaten. Şurada kaşıklarımız falan var. Yemek kaşıklarımız, tahta kaşıklarımız, karıştırma kapları, kepçelerimiz falan var. Bu şekilde bazı ıvır zıvırlarımız burada. Şunları da Temu'dan almıştım. Şu bardak kapağıydı. Temu'dan almıştım. O da bunları da şey için aldım. Bir şey almak istiyordum. Yine hem koltuk örtüsü almak istiyordum. Koltuk örtüsü yani limiti geçmediği için bunları da eklemiştim. Ücretsiz teslimat olması için öyle bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Burada da böyle e, küçük mutfak aletlerimiz falan var.
Ondan sonra şurada şeyler vardı. Bayağı böyle gene pirincimiz falan buradaydı. Ama şu unlar falan filan da diğer taraftaydı. Yani çok karışıktı. O yüzden onları hepsini buraya koydum. Böyle bir yere topladım. Pirinç, bulgur hepsi burada. Un, şeker. Burası da çok böyle açılmıyor. Zor. Çok sık kullanmadığımız, genelde cezvede yapıyoruz. Şöyle kahve makinesini falan buraya koymuşum. Waffle makinesi en arkada. Çok kullanmadığım şeyleri oraya koydum. Şimdi aslında waffle makinesini daha kolay olur diye dolap üstüne koymak istiyordum ama oraya koydum şimdilik. Beni çok sıkarsa onu, onu çıkarmak istediğimde gene mutfak dolabı üstüne koyarım. Daha rahat olur dolap üstünde benim için. Böyle. Bu kadar. Ondan sonra şurada zaten bardaklarımız vardı. Şuradaki birkaç fincanı şuraya koyunca <laughs> burada da yer olmuş oldu. Bardakları ellemedim yani. Bardaklar aynı yerinde. O yüzden içime aşırı sindi gerçekten bu şekilde yerleştirmek dolapları. Mutfak gözüme şu anda geniş gözüküyor. Özellikle air fryer oradaydı ve çok sık kullanmadığım için onun oradan kalkması daha iyi oldu. Kahve makinesi sonuçta sürekli kullandığımız. Meyvelik oradan oraya kaldırdım. Çaydanlığı da o tarafa koyunca burada biraz böyle yer olmuş oldu benim için. Çaydanlık, kahve makinesi, air fryer burada, bir de tost makinesi bayağı böyle bir sıkışıklık yapıyordu benim için. Şimdi elimin önü biraz açıldı. İyi. Tanay da oyuncaklarıyla oynuyor. Tanay'ın dersi var ama e, bugünlük böyle normal geçirelim. Yarın dersini yaparız Tanay. Tanay'ın dersine önce benim bakmam lazım. Benim öğrenmem lazım. Önce ki ona göstereyim. Önce ben bakacağım. Akşam yaparım onu. Ee, önce ben bakacağım. Öğreneceğim. Ondan sonra ona göstereceğim. Yarın da dersini yaptırırım. Bu akşam bakarsam onun dersine. Şafağım da dersini yapacak. Cengiz pazartesi günü normalde izinli ama haftaya pazartesi günü iznini pazar kullanacak. Çünkü Şafak'ın doğum günü. Şafak on iki yaşına basacak haftaya pazar günü ayın sekizine.
Yani on iki yaşını girecek.
Efendim evet, on iki yaşına girecek anneciğim. Normalde pazartesi günü Cengiz'le Ikea'ya gitmeyi düşünüyordum. Ee, masa bakmaya çocuklara. Kaldı pazar gününü alınca iznini. Pazartesi yine izinli olacak pazar günden sonra. Haftanın iznini gene pazartesi alacak. Pazar günü Şafak'ın doğum günü. Pazartesi de izinli olacak. O zaman bir Ikea'ya gideriz babayla. Size masa bakarız annem. Şafak, rahatsız olmuyorsun değil mi Tanay'dan? Ne? Yani olmuyor musun?
Evet, olmuyor.
Okey. Hangi dersini yapıyorsun?
Ee, D T yapıyorum.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok.
Şimdi bunlar araba otobüsü, bunlar da insan otobüsü.
Sana arabanı kırıyordum neredeyse. Bir şey düşürdüm. Nereden düştü bu?
Aa şu.
Böyle mi?
Evet. Böyle bir şey deniyor.
Hı hı.
Şöyle sallanıyor hem de.
Tamam. Tanay'a şu çantayı kullanacağız artık okul için, değil mi Tanay? İyidir bence.
Evet, dinozorlu.
Şurada su koyma yeri var. Pratik olur senin için. Bence bu yeterli olur. Kahvaltı yaptık. Kahvaltıyı topladım. Bulaşıkları yıkadım. Ee, çocuklarla herhalde bir parka gideriz. Biraz parka gideriz. Biraz benim ısmarladığım e, kıyafetler vardı çocuklar için. Eğer o gelmişse onları alırım. Yani gelirse, hazır olursa mesaj gelecek. Dışarıdayken gelirse mesaj iyi olur. Ee, süper olur yani. Gidip onları da almış oluruz. Parka geldik. Tanay zaten bu balans bisikletine bu sene de biner, seneye binemez artık. Şu an bile küçüldü şuna ona ama yine de kullanabiliyor biraz. Ee, çok zorlanmıyor. Zorlamıyor onu küçüldüğü için. Ben de göbeğimi içime çektim, yürüyorum hızlı hızlı. İyi oluyor benim için de.
Anne,
Efendim.
bir çok var, beni saldın mı?
Yok yok. Ah, köpek kovalıyor sincabı. Hayır, bu tarafa gidelim şuradan. Aşağı çiu uçalım. Burası alçak oluyor değil mi sana? O yükselmiyor fazla.
Um,
Sür bakalım. Sanki zorlanıyorsun. Küçüldü artık.
zorlanmıyorum.
Zorlanmıyor musun? Emin misin?
Ben de
Şimdi kafeye geldik. Ee, çocuklar keklerini bitirdi bile ben kahvemi beklerken. E, pumpkin spice coffee latte aldım. Ee, artık pumpkinli her şey çıkıyor. Bir de böyle pumpkin cookie aldım kendime. Ne yapalım doğum gününde? Var mı aklında bir şey? Ha?
Science Museum.
Science Museum'a gittik ya geçen doğum, sene doğum gününde gene. Gene aynı şeyi yapmayalım. Neyse bakarız o gün. Sürpriz olsun bakalım. Bir şeyler ayarlarız herhalde. Şimdi siparişlerimizi aldık. Birkaç bir şey de indirimde varmış, aldım. Ben şöyle bir elbise sipariş vermiştim. Bunu deneyeceğim burada. Çocuklarınki bence tamamdır da şu elbiseyi deneyeceğim buradayken. Olmuyorsa vereceğim çünkü.
Pantolonu falan da çıkarmak var şimdi. Pantolonu falan çıkarmak var ama mecbur deneyeceğim bir daha tekrar gelmektense. Buradayken deneyeyim şimdi. Evet, midi elbise ama bana biraz bayağı maxi oluyor. Gerçi midi bana da ya. Benim için de midi oldu zannediyorum. Bilmiyorum oldu mu ki? Yaşlı mı gösterdi beni? Daha otuz sekiz yaşındayım. Şöyle. Nasıl oldu acaba? Güzel gibi. İyi ki on dört almamışım. on dört size alsam göbüş pörtlerdi bayağı. Ben beğendim aslında. yetmiş beş sterlindi galiba bu. Bence tamamdır. Kalsın. Gitmesin. Kalsın. Tanay ceketimi taşımak istedi. Ben de yere düşürmesin diye kafasına astım. Sanki ceketimin içinde kayboldun Tanay. Sanki ceketim yürüyor kendi kendine. <laughs> Yürüyen ceket. Dikkat et. Alayım mı? Görebiliyor musun önünü? Evet, eve geldik. Savers'a da uğramıştım. Şöyle fırın kağıdı aldım bir tane. Su aldık çocuklarla. Sonra şöyle yedek pil aldım evde bulunsun diye Savers'tan. Daha sonra tuvalet blokları. Bir de bunu buldum Savers'tan. Şöyle bir şey buldum. Foaming Toilet Cleaners. Köpük tuvalet temizleyici. İçinde üç paket varmış galiba. Şöyle toz. Bunu tuvalete döktüğünüz zaman köpürüyor ve temizliyormuş. Bakacağım ben de şimdi birazdan deneyeceğim bunu. üç paket var içinde. The Pink'in ürünleri güzel yani. Güzel temizliyor bu markanın ürünleri. Deneyeceğim bunu hemen birazdan. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Bir de şöyle iki paket mutfak havlusu lazımdı. Aslında sadece bunun için gitmiştim. Öyle bir dolaşırken gene bir şeyler aldık. Ondan sonra Next'te siparişlerimizi almaya gittiğimde indirimler, indirim vardı. Ben kadın ve çocuk bölümünde indirimde bir şey bulamadım. Ama James'e buldum. Şöyle şort aldım. Yazlık indirimleri bu arada. Yazlıklarda indirimler vardı bu arada. Şöyle bir tane şort aldım. Bu yirmi dört sterlin. Gerçek fiyatı on üç elli idi galiba. No. Bu on iki sterline düşmüştü galiba. on iki elli gibi bir şeydi. Şort on iki sterlin. Kot şort. Bir de şöyle bir şort aldım. Buna benzer bir şort Türkiye'den de almıştık Cengiz'e Defacto'dan. O daha inceydi ama bu biraz bayağı, e, biraz kalın ondan. Şöyle bir Kumaş şort aldım. Bu on iki elliye düşmüş. yirmi beş sterlinden. Bir de şöyle gömlek buldum. Tişörtlerde bedenini yoktu. Zaten doğrusunda pek tişört yoktu. Şöyle bir gömlek buldum. Bu large beden. Aslında medium olsaydı daha iyiydi ama gene de large aldım. Böyle dökümlü oluyor bu. Daha bol oluyor zaten bu gömlekler. Bilmiyorum Cengiz'e yakışır mı göbüşünden ama <laughs> bence olur ya. Bu da otuz sterlinden on üç elliye düşmüştü. İndirimden bunları aldım Cengiz'e. Bunları yıkayıp gene yazlıkları çıkartıp bunları içine koymam lazım. Yazlıkların içine kaldırırım. Gerçi dolabında kalsa da bir şey olmaz. Bir de zaten bu elbiseyi orada denemiştim ama hala karar veremedim. Şimdi evde de deneyeyim ben bunu. Bir de evde deneyeyim. Beğendim ama gün, gündelik için almıştım ben. Sade düz bir şey bulamadım gündelik olarak. Bunu gördüm. Bunu denemiştim zaten. Bu ne kadardı? yetmiş sterlin falandı galiba. Fat Face markası. Sipariş vermişim bir şeyler. Önce çocuklarınkini sipariş vermişim. Sonra elbise baktım. Bakmak için girdim internet sitesine. Bunu gördüm. Bunu ısmarlamıştım. Hepsi bir geldi. Şöyle beşli gömlek aldım Tanay için. Bu on bir elli falandı. Bir de Şafak için gene şöyle gömlek al, gömlek diyorum. Bir de Şafak için şöyle atlet aldım. Bu da on iki elli idi. Böyle triko oluyor zannediyorum. Bayağı da inceymiş bu aslında. Şöyle. Neyse şöyle triko bir kazak aldım çocuklara. Şöyle takmak için. Şöyle bir kazak aldım. Düğmeleri açılıyor mu? Bazıları sadece göstermelik düğme oluyor ama açılıyormuş bu. Bir de şöyle aynısından Şafak için aldım. Kahverengi bir renk. Ve Tanay turuncu pantolon deyip duruyordu bir aralar. Ona turuncu sweatshirt gördüm. Buldum. Bundan aldım. Şöyle Adidas'ın. Olur. Şöyle bir e, kapşonlu sweatshirt. Önden cepli. Bir de Şafak için aynısından aldım. Böyle farklı renginden aldım Şafak'a. Tanay biraz uçuk kaçık. Rengarenk giymeyi seviyor. Şöyle aynısından kapşonlu Adidas'ın e, sweatshirt'ünü aldım. Şafak içinde. Kazak da aldım çocuklara. Şöyle örgülü. Bu Şafak'ınkiydi zannediyorum. Hmm. Bu on iki yaş almışım Şafak için. Bunların fiyatlarını unuttum. Bir de aynı kazan farklı rengini Tana için aldım.
Bu da aynı kazak. Ee, sadece bu lacivert renkli. Şöyle, bu da Tana için. Bu şekilde. Şimdi çocuklar da bir baksınlar. Hatta bazılarını şöyle bir denesinler. Ondan sonra ona göre bunları makinede atıp kısa yıkamada yıkayacağım. Şimdi şunu deneyeceğim. Tuvalete ama bir tanesi yeterli olur mu acaba? İki tanesi, iki tane de koysam çok mu köpürür, taşar mı acaba diyorum ama pek iyi çıkmayacak ama bakayım bunun pratik bir açma yolu var mı? Yok. Şöyle. Sadece döküyorum herhalde çünkü okumadım. Okumadım üstünü nasıl yapacağım diye. Ben böyle tuvalet temizliğini de aslında göstermiyorum. Çünkü ben izlerken de zaten tuvalet temizliklerini izlerken de izleyemiyorum. Değiştiriyorum, geçerim her zaman. O yüzden tuvalet temizliğini ben seçmem. Köpürüyor şöyle. Hemen döktüğüm gibi üf, yalnız ağzıma girdi bir şeyler. <coughs> Hızlı döktüm. Ben okuyordum, geri okumayı bıraktım yalnız. Ha, fırçalayın diyor. Her taraf pembe oldu. Sadece bunu denemek için gösteriyorum. Yani eğer siz de benim gibi böyle, e, başkasının tuvaletini temizlerken görmeyi sevmiyorsanız, iz-, tiksiniyorsanız izlemeye geçebilirsiniz yani izlemeyebilirsiniz. Temizlik hastaları programı oluyordu ya T L C'de, kola döküyorlardı. Kolada da asit var sonuçta. Bunu da öyle bir şey yapmışlar galiba. Hmm, köpük var, göremiyorum şu an. Leke gitti mi? Göremiyorum çünkü köpük var. Burası böyle köpüklü kalsın. Biraz daha fırçaladım. Şöyle köpüğüyle kalsın. Tuvaletin içini gösterdim. Kusura bakmayın ama şimdi elimi bir yıkayayım. Böyle toz oldu elimde sanki.
Yalnız bir şey değil mi? Tu- tuvalet suyu bayağı doluydu. Yukarı kadar gelmişti. E, tuvaletin giderini de açtı sanki bu şu anda. Çünkü bayağı su gitti içine. Ben e, fırçaladıkça su gitti içine. Tuvaleti de açtı yani. Şöyle içindeki su azaldı. Gideri de temizledi zannediyorum. Evet, bunu sevdim ben. Bundan alırım eve. Yanlış hatırlamıyorsam fiyatı iki kırk dokuzdu. İçinde üç paket var. Bugünlük benden bu kadar. Ben şimdi ocağa çorba koyacağım da yanına neler yaparım bilmiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ediyorum herkese. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.